Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber masa üstündeki bu simgelerin veya diğer simgelerimizin kenarına küçük bir tik işareti yapabileceğimiz bir kutucuk varsa bunları nasıl kaldırabiliriz onları göstermeye çalışacağım. Bu şekilde hani sol üst köşede bir işaretleme kutucuğu çıkıyorsa bunu nasıl kaldırabiliriz onu göstereyim size. Öncelikle denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Denetim masası ki masa üstünde yoksa eğer ara çubuğunda denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklıyoruz üzerine. Açılan sayfamız bu şekilde ise görünüm ve kişileştirmeye tıklayacağız. Ama yok bu şekilde ise bu sağ üst köşede görüntüleme ölçütü yazıyor. Buraya tıklayıp kategori desek zaten kısa bir şekilde çıkar. Burada görünüm ve kişileştirme yazar. Ona tıklıyoruz. Açılan sayfada dosya gezgini seçeneklerine tıklıyoruz. Ve karşımıza küçük bir pencere çıktı. Burada görünüm yazan sol üst tarafta genel görünüm ara yazmakta arkadaşlar. Görünüme tıklıyoruz. Ardından sayfayı aşağıya doğru biraz indiriyoruz. Gelişmiş ayarlar bölümünde. Burada öğe seçmek için onay kutularını kullan kısmının tikini kaldırıyoruz arkadaşlar. Uygula ve tamama tıkladığımızda işlemler tamam. Gördüğünüz gibi bakın artık onay kutucuğu çıkmamakta. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.